Hiçbir yerde Risale-i Nur bizi mahrum bırakmadı. Hiçbir yerde de mahcup etmedi. Geçenlerde Sungur abi bana sordu. Dedi ya sen her yerde dalıp çıkıyorsun. Her yere girip çıkıyorsun. Hiçbir yerde böyle dedi. Tökezlendiğin oldu mu yani? Tutulduğun, konuşamadığın. Dedim abi olmadı elhamdülillah. Nereye gittiysek Cenab-ı Hak orada konuşturdu. Nereye gittiysek. Geçenlerde Gediz'de bir kahveye götürdüler. Kardeş camide ders yaptık, caminin odasında. O da kahraman bir hoca, cesur bir hocamız, Allah razı olsun. İmam, yani böyle takdir edilen bir imam kardeşimiz. Şimdi hocalarımız da Risale-i Nur'a bir hayli müteveccih oldular elhamdülillah. Zaten onların malıdır diyor üstad. Risale-i Nur medresenin malıdır diyor. Götürdü, dedi ki abi biz burada ders yapıyoruz. Fakat bizim bu köyümüzde bazı gençler var. Buraya gelmeye çekiniyorlar. Bir kısmı da Alevidir. Alevi kardeşlerimiz. Gidelim, kahvede de bir ders yapalım. Anlatalım bu kitapların burada okunduğunu. Sizleri de davet ediyoruz. Siz de bu hakikatleri bilmiş olun diye dedi. Bir ilanat yapalım kahvede. Ben eskiden kahvelere çok gidiyordum. Bu son zamanlarda biraz yaşlandık tabii. Pek şimdi gitmek istemiyorum. Ama madem ki cemaat tarafından böyle bir şey oldu, gidelim dedik. Kahveye gittik. Tabii kahveye girdim, vallahi nasılım biliyor musun? Kütük gibiyim. Kütük, kütük. Ya ne diyeceğim ben bu adamlara şimdi? Kimisi bilardo oynuyor, kimisi taş oynuyor, kimisi zar atıyor, kimisi kağıt çarpıyor. Ne anlatacağız bunlara? Öyle bir hal böyle. Ama Cenab-ı Hak birdenbire öyle bir değiş, sanki başka birisi oldum ben o anda. Risale-i Nur'un bereketine, çünkü o niyetle geldik. Dedik kardeşler, biz camide sohbet ettik. Kitapları da götürdük. Bu kitapları okuduk dedik. Bunlar Kur'an'ın tefsirleridir. Ve bunları yazan zat da evladı Resul'dür. Âli Beyt'tendir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri İmam Ali'nin torunudur. Bunlar da Alevi ya. Tabi. Tabi o bakımdan hemen birden şey oldular. Dedik sizlere de bu hakikatleri duyurmak insani vazifemiz. Çünkü insan insana yardımcı olur. Çok affedersiniz, bir sığır bir sığıra yardımcı olamaz. Gel sığır kardeş, burada güzel ot var, sen de otla diye çağıramaz. Ama bir insan bulduğu güzel bir hakikati bir başka kardeşiyle paylaşır. Onunla onu beraberleşmek, paylaşmak arzusunu taşır. İnsani duygularda böyle bir giriş yaptık. Dedik bak Cenab-ı Hak bize göz vermiş. Bu gözlerle ne kadar güzel şeyler yaratmış. Semalar, yıldızlar, nehirler, çayırlar, kuşlar, efendim çiçekler, bütün mahlukatı seyretmemiz için Cenab-ı Hak bize bu gözleri vermiş. Fenzur ila asari rahmetillah diyor. Benim rahmet eserlerime bakınız diyor. Nazar ediniz. Bu gözleri kağıtları takip etmek için Allah vermedi. Deyince kağıtları hemen kalktırdılar aşağıdan böyle.
Güzel bir ders oldu. Efendim, kitapları da gösterdik. Dedik işte bundan sonra derslerimiz caminin geniş odasında olacak. Hepiniz davetlisiniz. Biz hepimiz kardeşiz. Ana baba biriz. Memnun oldular tabii. Onlar da böyle bir şefkate ihtiyaçları var. Neticede dedik sorunuz varsa sorun kardeşler. Birisi dedi, ben dedi bir soru soracağım dedi. Ayakta duruyordu kapının yanında. Dedi siz dedi mantıktan bahsettiniz dedi. Okuduklarınız hep mantıklı dedi. Mantık yürüttünüz dedi. Kitaplar da dedi mantıklı. Madem ki dedi Said Nursi böyle mantıklı şeyler yazmış, ne için senelerce hapse attılar? Mahkemelere verdiler o zatı dedi. İsminiz ne kardeşim dedim. Hasan dedi. Tebrik ederim Hasan kardeşim seni. Çok sinirli bir soru sordun. Herkes böyle soru soramaz. Hakikaten. Dedim Said Nursi'nin bütün yazdıkları mantıklıdır. Onun karşısına çıkanlar da hep mantıksızlar çıkmıştır karşısına. Mantıksız kişiler onu içeri atmıştır. Hasancığım dedim, doğru söyleyeni dokuz köyde misafir mi ederler? Doğru söyleyeni dokuz köyden kovalarlar dedi. Ha, dedim üstadımız çok doğru söylediği için bütün Türkiye'yi dolaştırmışlar. Bu bir. Şimdi bakıyor. İkincisi, biz dedim Hasancığım bir meyhaneye gitsek, baksak ki pırıl pırıl gençler içki içiyorlar. Desek ki kardeşler içmeyin bu içkiyi. Bak bu zehir gibi vücudunuzu perişan edecek. Kafayı bulmaya geldiniz buraya. Kafayı bulamayacaksınız. Evi de bulamayacaksınız. Kafanız da burada kalacak. İçmeyin, günahtır, haramdır, yazıktır desek. Meyhaneci gelip de amca ne güzel anlatıyorsun. Sen her zaman gel gençlere bunu anlat der mi? Demez dedi. Neden demez Hasancığım dedim. Çünkü dedi müşterilerini kaçırırsın. Ha işte dedim Bediüzzaman'ın karşısına çıkanlar sarhoşlar. Milleti sarhoş yapmak isteyenler karşısına çıktığı için üstadımız da milleti ayıltmaya çalışmış, onun için içeri atmışlar. Teşekkür ederim dedi. Bu kadar. Bu kadar. Kısa ve öz. Büyük harflerle yazacaksın. Sonra geçen gün oradan bir kardeşimiz, vakıf bir kardeşimiz telefon etti bana. Abi dedi bugün dedi Hasan'la görüştük dedi. Bu gece ders var, söz verdi derse gelecek dedi. O Alevi Hasan kardeşimiz. İşte bu abi. Hüner diyor ağyarı yar eylemek. Yani düşmanı dost eylemek.
Anlayacağı dilden.
Anlayacağı dilden tabii. Başa göre tıraş. Zaten üstadımız öyle diyor. Belagat muktezai hale Mutabakattır. Muktezai hal, yani durum neyi gerektiriyorsa öyle konuşmak. Ona belagat deniyor. Mesela çobanla konuşuyoruz. Bir çobanla muhatap olduk. Selamun aleyküm çoban kardeş. <laughs> Aleyküm selam. Nasılsın, iyi misin? İyi valla. Ne var ne çok? Nasıl gidiyor koyunlar? İyi valla. Ne zaman otluğa çıkarıyorsun? E işte sabah akşam, çok güzel. Senede kaç defa kırkarsınız? İşte abi senede iki defa kırkarız. Yünleri ne yapıyor? İşte yünleri geliyor tüccarlar alıyor, çok güzel falan. Gübrelerini işte onları da bahçecilere satıyor, çok güzel. Sütleri ne yapıyorsunuz? Abi işte mandıradan gelip alıyorlar, çok güzel falan. Şimdi sütten, kıldan, yünden bahsedersen çoban sana muhatap olur. Şimdi çobana sen sütün içindeki efendim oksijen ve hidrojen oranı ne kadardır? Magnezyum oranı nedir? Desen adam bakacak, ne diyor arkadaş? Protein oranı nedir? Desen çoban sırtını döner, alay ediyorsun zanneder. Onun için çobanla çobanın anlayacağı şekilde doktora konuşursan doktorla işte mikroptan al yuvarlar, ak yuvarlar, sindirim, solunum, atar damar, toplar damar, zaten Risale-i Nur'da var onlar. Yani biz bir doktorla konuştuğumuz zaman rahatlıkla doktor bize muhatap olabiliyor. Hatta doktoru bile bazen, ben doktorun birine dedim, doktor bey antibiyotik ne demek dedim. Vallahi dedi, herhalde dedi, işte dedi, esasında dedi antivirüs dememiz lazım dedi. Dedim hayır, ben anti kelimesine kafayı taktım dedim. Antikomünist de var, antifaşist var, antifriz var. Bu anti ne oluyor filan deyince, ya dedim ben her kelimenin kökünü araştırırım dedim. Herhalde dedi şimdi, o da herhalde, herhalde dedi, olumsuz yaptığı için dedi o canlıyı, o biyo canlı demek, anti dedi, olumsuz yapıyor dedi, onun için dedi antibiyotik denmiş dedi. Ha, demek ki bir nur talebesi bir kelime ağzından çıktığı zaman onun manasını, kökünü, nereden geliyor, ecdadını bilecek. Kelime nereden geliyor, nereden kaynaklanıyor. Evet. Yani şimdi gençler bazen diyorlar abi nasıl giriş yapalım? Duruma göre. Duruma göre giriş yapacaksın. Bir öğretmen kardeşimiz geçenlerde Adapazarı'nda dedi, abi çocuklar dedi çok şımarık dedi. Ben de yeni öğretmen oldum dedi. Bunlara dedi nasıl bir tarz dedi uygulayalım. Kardeşim dedim, çocuk dedim ne kadar yılışık olursa sen o kadar ciddi olacaksın. <laughs> Çocuk he he yamulur ama sen de ciddi duracaksın. Buyur kardeşim. Ona böyle ne yamuluyorsun, ne efendim fıngırdıyorsun dersen daha çok fıngırdar. Ama sen onun fıngırdamasını görmüyormuşsun gibi davranır da onu ciddiymiş gibi alırsan öbür sefer biraz daha ciddileşir, öteki sefer biraz daha ciddileşir derken senin karşında edeplenir, sana karşı terbiyesizlik yapmaz.
Ama biz onun suratına çarparsak o yanlışını, nasıl olsa perdesi yırtıldı, öbür sefer kızdırmak için daha fena yapar. Böyle. Evet kardeşler. Sonra bizim elimizde çok sermaye var ya. Bak ben bir şey daha anlatayım. Eyüp abi belki bana kızıyordur ama. <laughs>
Abi dedim ya şimdi, her yiğidin bir kurt işi var.
Evet. Kızmaz değil mi? Ha, şimdi bir gün dersten çıktık İzmir'de. Dersten çıktık. Galip abimiz vardı, bir de Osman hocamız. Galip abi uğurladık, biz de dolmuşa bindik. Dolmuşa bindik, gidiyoruz. Yanımda Osman Hoca var, sakallı. Hocam tabii konuşuyor dinden, imandan falan, ayetten, hadisten. Şimdi iki tane bayan, bir tane erkek arabaya bindiler. Onlar da ellerinde böyle bir çalgı aleti, gitar. Onunla girdiler ama arkada ha ha hi hi gülüyorlar yani. Şimdi biraz da galiba hocayı külahlı mülahlı. Şimdi ben dedim ki hocam, bu küre-i arz var ya, yer küresi hani dedim, güneşin etrafında dönünce dedim mevsimler meydana geliyor. Kendi etrafında dönmekle gece gündüz meydana geliyor. Yer küresi dedim. Evet dedi. Bu yer küresinin üstünde dedim tam altı milyar insan, altı milyarıncı kişi bugün dedim Belgrad'da dünyaya geldi. Hakikaten gazetede okumuştum. altı milyarıncı kişi Belgrad'da dünyaya geldi dedim. Ona böyle bir şey, böyle şey yapınca dedim böyle bir alemdeyiz hocam dedim. Bak şu anda dedim binlerce insan ölüm sekeratında. Şu anda ölüyor. Binlerce insan da yeni dünyaya geliyor. Doğum evlerinde. Yeni yeni çocuklar şak şak diye geliyor. Dedim burası bir ithalat, ihracat gibi dedim dünya. İthalat ediyoruz alemi ervahtan, ihracat yapıyoruz alemi berzaha. Deyince böyle arkadakiler sesi kestiler. Adam dedi acayip konuşuyor falan. Tabii ben oradan buradan, şimdi bütün minibüs dinliyor. Adam plağı vardı, plağını da kapattı. Üç çeşit insan var dedim hocam. Bir askere alınacaklar, bir askerdekiler, bir terhis olanlar. Üç çeşit insan, alem var dedim. Alemi ervah, alemi şehadet, alemi berzah. Alemi ervah ruh deposu. Yeni dünyaya gelecek insanların ruhlarının beklediği aleme alemi ervah diyoruz. Dünyaya gelen bu insanlara da alemi şehadet diyoruz. Buradan gidip mezaristana girenler de alemi berzaha gidiyor. Bunların üçü de bekliyor. Birisi dünyaya gelmeyi bekliyor, birisi ölümü bekliyor, birisi de yeniden dirilmeyi bekliyor. Beklemedeyiz dedim hocam. Hocama diyorum şimdi göğe. Şimdi bunlar ses kesti falan. Neyse bir yere geldi. Şoför bey durur musunuz filan? Durdu. İnerken teşekkür ederiz bey amca dedi. Fikirlerinizden çok istifade ettik. Çok sağ olun dedi. Ötekisi sağ ol bey amca. Siz de sağ olun kızım, hayırlı geceler falan. Şimdi mesele bu.
Mesele bu yani. Şimdi onda İslam'a, imana, Kur'an'a bir muhabbet kapısı açmak. Öyle nefret ettirmek değil. Şimdi ben desem gidin hocam, bazı insanlar var, Allah'ın vermiş olduğu güzelliği kafi görmüyor, suratını bazı boyalarla badanalıyor, bazı boyalarla boyatıyor, göğe kendini güzelleştirecek diye, halbuki çirkinleştiriyor, daha berbat yapıyor desem alınır. <laughs> Şuna bak der, <laughs> yapasa bak, zaten bunlar böyle. Onun için biz daima imanın, İslam'ın güzelliğini göstereceğiz. Öyle diyor tarihçi hayatta. Risale-i Nur, iman ve Kur'an muhaliflerine karşı mücadelesinde cebir ve münazaa yolunu değil, ispat ve ikna yolunu ihtiyar etmiştir. Bunu ezberleyelim kardeşler. Risale-i Nur mücadelesinde iman ve Kur'an muhaliflerine karşı mücadelesinde cebir ve münazaa yolunu değil, ispat ve ikna yolunu ihtiyar etmiştir. İspat var bizde, ispat. Elimizdeki cihazat çok güçlü. Onun için biz kimseden korkmuyoruz. Hiçbir toplumdan da çekinmiyoruz. Yani biz burada konuşursak bizi dinlemezler veya bunlara biz ne diyebiliriz diye böyle değil. Bizim bütün insan kesimlerine verebilecek, anlatabilecek elimizde kaynaklar var. Yalnız tabi yerine göre. Yerine göre. Adamda iman yok, sen ona namazın şartlarından bahsediyorsun, namazın sevabından bahsediyorsun, cennetin sekiz kapısından, cehennemin yedi kapısından. Adam cennetin kendisine inanmıyor, kapısına hiç inanmaz. Onun için ona imandan bahsedeceğiz, ona tabiat risalesini okuyacağız, haşir risalesini okuyacağız. Böyle kardeşler, yerine göre, adamına göre dedik ya, karnı aç olan adama sen su içirtemezsin. Soğuk meşrubat içirtemezsin. Karnı aç adamın. Üç gündür yemek yememiş. Ya bir soğuk su iç, Allah razı olsun. Ya bir gazoz iç, Allah. Meşrubat sağ ol abi. Ya bir kokola sağ ol. Adamın bağırsakları gırlıyor açlıktan. Ha, karnı aç mı ya? Üç gün evvel yemiştim. Söylesene be kardeşim. Bir kuru fasulye, bir pilav. Ondan sonra o sana çeşmeyi sorar. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak külü veşrabu diyor. Yiyiniz, içiniz. Bir misafir geldiği zaman evvela yemeği teklif edeceğiz ayete göre. <laughs> Evvela ne içersin demeyeceksin. Kardeş sofrayı kuruyorum, karnı açtır. O zaten karnı toksa Allah aşkına biraz evvel yedim der. Hiç yemiş. O zaman çay yapalım. Böyle. Yeter ki yanlış ilaç vermeyelim yani. Yanlış ilaç vermeyelim. Yanlış ilaç verirsek ne yapar? Yan tesir yapar. Elindeki bu güzel hakikatlar zarar verir. Allah muhafaza. Senin yanlışlığından zarar verir. Evet.